yirmi üç Aralık iki bin yirmi beş Salı gününün dizi reyting sonuçlarını videomuzda bulabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak günlük dizi reytinglerinden haberdar olabilirsiniz. Sizin favori diziniz hangisi? Yorumlarda bizimle paylaşın. İyi seyirler. Now'da birinci sezonun on beşinci bölümü yayınlanan Kıskanmak dizisi Salı gününü birinci bitirdi. Dizi totalde dört nokta doksan altı, A B'de dört nokta elli dokuz ve A B C bir'de beş nokta elli oranında reyting elde etti. Kıskanmak tüm kategorilerde geçen haftaya göre düşüş yaşadı. Show T V'de birinci sezonun dördüncü bölümü yayınlanan Rüya Gibi dizisi Salı gününü ikinci bitirdi. Dizi totalde üç nokta doksan altı, A B'de üç nokta altmış dört ve A B C bir'de dört nokta sıfır dört oranında reyting elde etti. Rüya Gibi tüm kategorilerde geçen haftaya göre düşüş yaşadı. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Sayfamızı beğenerek, önererek ve videolarımıza yorum yaparak bize destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.